Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yeni, gösterişli, harika güzel bir model hanımlar. Bu güzel renklerimle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım bugün. Açık yeşilim 656 numara. Sarı rengim suni ipek 3 katlı, diğerleri polyester altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak buraya yuvayı hazırlıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alıyorum. Yuvanın içerisine inerek buraya kanadımı hazırlıyorum. İki düğümden oluşan. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alıyorum. Buradaki kanadımı da tamamlamış oluyorum. Bu şekilde tamamladım. Bu ara yoluna 10 tane zürafa yapıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zürafa yaptım. 11. zürafaya çiçeğimin ana bölümünü hazırlıyorum. Birazcık böyle zürafadan büyük yaparak yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Bu şekilde şimdi çiçeklerini yapalım. Ortadaki sinek kanadının içerisine ipi sabitliyorum. Sinek kanadının içerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Çok küçük. 1, ikinci pırpırım, 2, üçüncü pırpırım, 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Buraya pırpırın boşluğuna batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Pırpırın boşluğuna batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Buradaki pırpırın boşluğuna batıyorum. İpimi başa alıyorum. Buradaki kanadı iki düğümden oluşan bir çalışma yapıyorum. Kanadımı hazırladım. Tekrardan ilk yapmış olduğum pırpırın içerisine batıyorum. Pırpırı yapmış olduğum boşluğun içerisine battım. Bir yanındaki pırpıra batıyorum. Buraya sıfırdan bir sık iğne yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Buradaki boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Bir önceki pırpırın boşluğuna batıyorum. İpimi başa alarak kanadın ikinci düğümünü yapmış bulunuyorum. Pırpırın boşluğuna batarak ipimi indirdim. Buradaki boşluğa batarak ipimi indiriyorum. Çiçeğimin ikinci kanadında yapmış oluyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Pırpıra batarken aradaki sık iğneyi boşluk kalmayacak şekilde bir düğüm atıyorum. Buradaki pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Buradaki pırpırın boşluğuna batarak buraya iki düğümden oluşan sinek kanadı yapıyorum. Bir önceki pırpırın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Buradaki çiçeğimin kanadını da tamamlamış oluyorum. Bu şekilde. Buradaki sinek kanadına bağlantı yerine iniyorum. Bu şekilde. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Buradaki kanatlarımı da düzelteyim. Bu şekilde. Ben diğerlerini de yapıp tamamlayıp döneyim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Bu modeli yapmak keyif vericiydi. Keyifle yaptığım modellerden birisi diyebilirim. Modelim çok çok da gösterişli. Benim için aralığı bu şekilde iyi hanımlar. Sizler arasını açıp biraz daha da sık yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Yeşili de çok yakıştırdım. İçerisindeki renk buradaki açık yeşilim. İplerim, renklerin uyumu bu şekilde. Mavisi, yeşili, sarısı, yavru ağzı bu şekilde hanımlar. Yazmamın deseni, desenli yazma başörtüsü gibi çok güzel bir yazma.
Yazmamın deseni, çiçekleri bu şekilde. Yazmam reyyan ipek. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Yazmayla da uyumu çok güzel bir model hanımlar. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu şekilde bu sıklıkta yapacaksam 1200 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait, bu sıklıkta yapacaksam hanımlar bu şekil dolu dolu bir model. Zürafası iki sıra gidiyor hanımlar bu şekilde. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.